Öncelikle kodumu yüklüyorum. Portumu da açayım. Şu an çalışan bir kod var. Tekrardan yükleyeceğim. Şu an toprak nem sensörü orta kurulukta toprakta batırılıyor. Değerini göstereyim. 500'lerde bir değer veriyor. 500'lerdeki değer içinde 3 saniye su akıtıp 3 saniye duruyor. Sonra tekrardan toprak nem sensörüyle bir kontrol geliyor. Eğer hala aynı durumdaysa yine aynı şekilde 3 saniye akıtıyor, 3 saniye duruyor. Buradan çıkartıp kuru toprağa batırıyorum. Kuru toprakta da şu değeri görmezden gelin çünkü değiştirirken aldım. Kuru toprakta 900'lü bir değer veriyor kuru toprak için. Şöyle çalıştığını göstereyim. Şöyle şu şekilde. Sonra en yaş toprak için en yaş toprağım da bu. Buna batırayım bir dakika. Evet, bu da en yaş toprak için. 270'lerde bir değer. 270'lerde değer içinde 2 saniye suluyu 2 saniye bekliyor. 2 saniye sadece. Şu şekilde suyu da göstereyim çalıştığını. 2 saniye sürüyor. 2 saniye duruyor. Bu şekilde.